Merhaba Gerçek İtiraf Saati'nin değerli takipçileri. Bugün sizlere Emre Bey'in komşusunun genç ve fırlama kızıyla yakınlaşması ve bu yakınlık sonucunda komşu kızı ve onun arkadaşıyla arasında geçen hikayeyi sizlere ulaştıracağım. Bu hikaye, Emre Bey'in fırlama komşu kızı ile yaşamaya başladığı aşk ve tutkuyu anlatıyor. Birazdan anlatacaklarım tamamen Emre Bey'in düşünceleri olup kesinlikle benim görüş ve önerilerimi yansıtmaktadır. Hazırsanız Emre Bey'in hikayesini sizlere ulaştırıyorum. Merhaba, ben Emre. Şu anda yirmi yedi yaşındayım. bir nokta seksen altı boyunda, mavi gözlü, buğday tenli ve atletik vücutlu biriyim. Yakışıklı olduğum çevrem tarafından hep söylenir. Aslen Sivaslıyım ama liseyi bitirip İstanbul'daki bir üniversiteyi kazanınca mecburen İstanbul'a gitmek zorunda kaldım. İstanbul'da dayım vardı. Öğrenci yurdunda kalacağımı söylediğimde, dayım, oğlum ne işin var yurtta, kal işte bizde, burası senin evin, dedi. Ben rahat edemeyeceğimi söylediğimde, o zaman sana bir daire kiralayalım, tüm masraflarını da ben üstleneceğim, dedi. Dayım İstanbul'a ilk geldiğinde aldığı arsaların prim yapmasından dolayı büyük paralar vurmuştu. Ben okula kayıtla falan uğraşırken, dayım bir daire kiralamış, dayayıp döşemişti bile. Evde ihtiyacım olan her şey vardı. Evin anahtarlarıyla birlikte biraz da para sıkıştırdı elime, lazım olur dedi. Sağ olsun dayımın tüm giderlerimi karşılaması sayesinde kendimi derslere vermiştim. Karıya kıza takılmadan ve dört sene ineklemenin sonunda başarılı bir şekilde üniversiteyi bitirdim. Ama piyasadaki iş sıkıntısı yüzünden sağlam bir işe giremiyordum. İstediğim şirketler beni kabul etmiyor ya da komik maaşlar öneriyordu ve benim o maaşla geçinmem imkansızdı. Dayım halen harçlığımı bol bol verdiğinden iyi bir iş bulana kadar aramaya devam ediyordum. Tabi bu süreçte evde eskisinden fazla takılmaya başlamıştım ve dolayısıyla komşularımla da biraz tanışmıştım. Binada oturanların hepsi varlıklı insanlardı. Komşularımdan Aynur Abla, otuz beşli yaşlarda ve çok bakımlı bir kadındı. Aynur ablanın kocası Halit abi ise ellili yaşlardaydı ve gerçekten çok zengin bir adamdı, bir o kadar da babacandı. Bunların bir kızı vardı, Beyza, on dokuz yaşında liseyi yeni bitirmiş bir kızdı. Beyza, siyah saçlı, beyaz tenli, harika bir fiziğe sahip harika bir kızdı.
Rahat yetiştiği hemen belli oluyordu, dekolte kıyafetler giyer, annesi veya babası giyim yönünden onu kısıtlamazdı. Cuma akşamıydı, evde oturmuş bira içiyordum. Kapım çalındı. Kapıyı açtığımda, karşımda, şıklığıyla binadaki tüm kadınlara taş çıkartan Aynur abla ve kızı Beyza duruyordu. Aynur abla, nasılsın Emre? Müsaitsen biraz konuşabilir miyiz, dedi. Hemen içeriye davet ettim. Oturunca, senden bir ricam var Emre, Beyza da senin bitirdiğin bölümü istiyor ve seneye sınava girecek. Onu çalıştırır mısın, dedi. Ben hiç düşünmeden, tabii ki çalıştırırım Aynur abla, dedim ve hangi günler müsait olduklarını sordum. Aynur abla, cumartesi ve pazar günleri saat on bir sıfır sıfırdan sonra çalıştırırsın, dedi. Biz konuşurken, Beyza'nın telefonuna bir mesaj geldi ve izin isteyerek kalktı gitti. Aynur abla, gitmesi iyi oldu, seninle ders ücretini konuşacaktım, Beyza'nın parasal konuları duymasını istemiyorum, dedi. Ne ücreti efendim, ücret falan istemem, hatırınız yeter, komşuyuz, dedim. Aynur abla, istemeyeceğini biliyorum ama sende hatırım varsa ücretini alırsın. beş yüz lira uygun mu, dedi. Gerçekten ücret istemiyorum, hem o para çok çok fazla, dedim. Ama Aynur abla, itiraz istemiyorum, dedi ve kalktı, giderken de itradan üç yüz lira bıraktı, bu da şimdiden sana teşekkür ücretimiz olsun, diyerek gitti. Benim bu paranın hakkını vermem için kendimi iyi yormam gerekecekti. Yarınki ilk dersimde zinde olmak için, bira içmeyi bırakarak, saat gece yirmi iki sıfır sıfıra gelmeden yattım. Cumartesi sabahı erkenden kalktım, duşumu aldım, tıraşımı oldum, en güzel kıyafetlerimi giyindim, parfümümü sıktım ve iyi bir kahvaltı yaptım. Ne de olsa ilk öğretmenliğime başlayacaktım. Saat tam on bir sıfır sıfırda karşı dairede oturan Aynur ablaların ziline bastım. Kapıyı bana Aynur abla açtı, hoş geldin Emreciğim, geç, Beyza içeride odasında, dedi. Kapısını tıklatıp içeriye girince Beyza'yı gördüm, altına kısa bir etek, üstüne de yeşil bir tişört giymişti. Hoş geldin diyerek ayağa kalktı, tokalaşmak için elini uzattı. Yanaklardan öpüşürken parfümü beni çok etkilemişti. Dün annesiyle bana geldiklerinde gayet soğuk ve resmi davranan Beyza'nın, şimdiki bu samimiyetine hem şaşırmıştım hem de sevinmiştim doğrusu. Annesinin babasının yanındayken aramıza mesafe kuruyordu Beyza. Derse hemen başladık. Aynur abla da sürekli bize çay, bisküvi falan getiriyordu.
Annesi odaya girdiğinde Beyza hemen ciddileşiyor, annesi odadan çıkınca ise saçıyla başıyla oynuyor, gözlerimin içine bakarak beni etkilemeye çalışıyordu. İki saat kadar çalıştıktan sonra dersi bitirdim. Bugün bu kadar yeter, yarın yine aynı saatte gelirim ve bu konuyu bitiririz, sana ödev veririm, öbür haftaya da kontrol ederim dedim. Tamam diyerek yine tokalaştı ve yanaktan öpüştük. Odasından çıktığımda Aynur abla sordu, nasıl, kapacak mı bir şeyler diye. Ben de gerçekten zeki bir kız, kendini biraz daha verirse istediği bölüme girer dedim ve vedalaşıp ayrıldım oradan. Eve gittiğimde Beyza'yı düşünerek yarım kalan uykuma devam ettim. Pazar günü yine saat on bir sıfır sıfırda gittim. Bu sefer kapıyı bana Beyza açtı ve hiç tokalaşmadan, yanaktan öpüşmeden, gel Emre abi, biz de kahvaltıdaydık dedi. İçeriye girip, Halit amcaya, kahvaltınızda rahatsız etmek istemezdim, olmazsa gideyim, birazdan gelirim dedim. Ama Halit amca ayağa kalkıp, gel otur oğlum, kahvaltı yap bizimle. Zaten bir şeyler konuşacağım senle, dedi ve zorla oturttu. Beyza bana da tabak koyarken, evde kahvaltı yaptığımı, sadece bir bardak çay içebileceğimi söyledim. Beyza'ya kaçamak bakışlarla bakıyordum. Yine her zamanki gibi dekolte bir giyimi vardı. Beyza'ya bakarken annesine babasına yakalanmamak için bakışlarımı mutfaktaki eşyalara yönlendirmiştim. Halit amca söze girdi, Emreciğim, biliyorsun benim Almanya'da bir şirketim var. Yakında Almanya'ya gitmem gerekiyor. Sen saygılı ve güvenilir birisin, Aynur ablam ve Beyza sana emanet, ben yokken göz kulak ol onlara, tamam mı, dedi. Tamam Halit amca, merak etme sen dedim. Beyza'nın kahvaltısı bitince, derse başlamak için odasına geçtik. Derse başladık ama Beyza yine saçıyla başıyla oynamaya başlamıştı. Beyza verdiğim soruları çözerken, ben de Beyza'yı kaçamak bakışlarla kesiyordum. Bir ara Beyza kalemini düşürdü ve kalem dolabın altına doğru gitti. Beyza kalkıp, resmen podyumda defile yapıyormuşçasına onu izlemem için yavaş hareketlerle kalemi almaya çalıştı. Biraz aradıktan sonra kalemi buldu. Bana bakarak sinsice güldükten sonra yerine oturdu ve tekrar derse devam ettik. Ama benim aklım onda kalmıştı. Yaklaşık kırk beş dakikadır ders yapıyorduk ki, Aynur abla beni çağırdı. Şık bir kıyafet giymiş, makyaj yapmış, süslenmiş püslenmişti. Emreciğim, biz çıkıyoruz, Halit'in bir akrabasının düğününe gideceğiz, siz çalışmaya devam edin, dedi ve elindeki zarfı verdi, ücretim burada, dedi. Zarfı aldım, teşekkür edip Beyza'nın yanına geri döndüm.
Dış kapının kapanma sesiyle birlikte Beyza hemen kalktı, kısa bir ara verebilir miyiz, bir şeyler içmek istiyorum diyerek odadan çıktı. Az sonra da seslendi, mutfağa gelsene, sen ne içmek istiyorsun diye. Kalktım gittim yanına. Dolaptan kola çıkarmıştı. Ben de kola içeyim o zaman dedim. Bana da bir bardak doldurup verdikten sonra pencereden baktı, gittiler. Kolanın içine biraz babamın viskisinden koyalım. Bizimkiler yokken ara sıra yapıyorum, çok güzel oluyor, dedi, cevabımı beklemeden salona gitti. Viski şişesini kaptı geldi, ikimizin kolasına da biraz viski ekledi. Büyük bir yudum aldıktan sonra, sigaran var mı, versene, yanında iyi gider dedi. Yanılmamıştım, annesinin babasının yanında uslu kızı oynuyordu. Ama bu kız fırlamanın önde gideniydi, şeytana pabucunu ters giydirirdi. Sigara paketini ve çakmağı cebimden çıkardım, annem babam biliyor mu içtiğini, diye sordum. Manyak mısın, bilmiyorlar tabii ki deyip paketi ve çakmağı elimden aldı ve uyuzluk yapıp söylemeyeceksin değil mi, diyerek bir sigara yaktı. Bir fırt çekip dumanı üfledi ve yaktığı sigarayı bana verdi, kendine bir tane daha yaktı. İyice kanaat getirmiştim, bu kızdan her şey beklenirdi. Sigaralarımızı ve viskili kolalarımızı içerken, keşke okuldaki hocalar da senin gibi olsa, çok kafa adamsın, üstelik çok yakışıklısın dedi. Teşekkür ederim ama şimdi dersimize dönelim, hadi söndür sigaranı dedim. Sigaralarımızı söndürüp, içeceklerimizi bitirdik ve dersin başına döndük. Bir saat daha çalıştıktan sonra, ödevlerini verdim ve gitmek için izin istedim. Beyza beni kapıya kadar uğurlamak için önümden gidiyordu. Koridorda Beyza resmen bana kur yaparak yürüyordu. Tam dış kapının önüne geldiğimizde Beyza birden bana doğru dönüp beni öptü. Ben şaşkınlıktan bir şey diyemeden, Beyza beni öpmeye devam ediyordu. Şaşkınlığımı üzerimden atıp ben de onu öptüm. Beyza elimden tutarak beni odasına götürdü. Her şey o kadar güzel ki, hiç eve gidesim gelmiyordu. Gerçi vakit daha öğlendi ve annesi babası dündeydi ama ne olur ne olmaz, erkenden gelecekleri falan tutabilirdi. Yakalanırsak hiç iyi olmazdı. Onun için istemeye istemeye evime gittim. Halen yorgunluk hissettiğim için hemen kendimi yatağıma atarak güzel bir uyku çektim.
Gece saat yirmi bir sıfır sıfır gibi kalktım. Lavaboda yüzümü yıkarken kapı çaldı. Kapıyı açtığımda Beyza elinde bir poşette karşımda duruyordu. Şaşırmıştım, hayırdır, dedim. Gülerek, beni içeri davet etmeyecek misin, dedi. Hemen içeriye aldım ve salona geçtik. Ben halen Beyza'nın niye geldiğini merak ediyordum. Anlatsana, ne işin var bu saatte, dedim. Babamlar telefon etti, düğünden geç geleceklermiş. Ben de bu gece kız arkadaşımda kalacağım diyerek izin aldım. Bu gece buradayım, senin için sorun olmaz değil mi, dedi. Niye sorun olsun ki, dedim. Ne bileyim, sevgilin falan gelmez değil mi, dedi. Yok, sevgilim falan yok, dedim. Beyza bu cevabıma sevinmişti, iyi iyi. Bak ne getirdim, diyerek elindeki poşeti verdi. Beyza bana gelmeden önce markete uğramış, en kalitelisinden bir şişe viski almış. Ben de kalkıp mutfakta meze, çerez falan hazırladım, buz ve kola getirdim. Masayı kurup içmeye başladık. Beyza'ya sordum, yarın pazartesi, sen okula gitmeyecek misin, diye. Yok ya gitmeyeceğim, dedi. Okulun kapanmasına üç hafta falan kaldı, zaten herkes asıyor okulu, dedi. İçkilerimizi yudumlarken, Beyza ile iki sevgili moduna geçmiştik. Bir Beyza ara gözlerimin içine sinsi sinsi bakıp sırıtarak, bir arkadaşımı buraya davet etmemi ister misin diye sordu. Bu soru karşısında afallamıştım. Ne arkadaşı? Diye sorduğumda, Beyza, bize katılması için diye soruyorum, dedi. Cevap vermeden önce Beyza'nın ne yapmaya çalıştığını çözmeye çalışıyordum. Beyza bu birkaç saniyelik suskunluğumu başka bir şeye yorumlamış olmalı ki. Beyza bir kez daha. Çağırayım mı kızı, ne diyorsun? Dedi. Ben de artık film kopmuştu, çağır gelsin dedim. Beyza hemen telefonunu aldı ve birini aradı, bizim dairenin tam karşısındaki daireye gel dedi. Beyza telefonu kapatınca, kim bu gelecek kız, diye sordum. Gizem, okuldan bir arkadaşım, iki sokak ileride oturuyor. Güzel kızdır, esmer güzeli. Beyza bu dediğiyle beni iyice heyecanlandırmıştı. Ben gelecek kızı merakla beklerken, Beyza ile ufaktan içkimizi yudumluyorduk. Aradan on beş yirmi dakika falan geçtikten sonra nihayet kapının zili çaldı. Heyecanla kalkıp kapıyı açtığımda, karşımda bir nokta seksen boylarında, esmer, acayip çekici bir kız duruyordu. Merhaba ben Gizem, Beyza burada mı, dedi. Neredeyse güzelliği karşısında dilim tutulacaktı, zor bela, evet, içeride, geç diyebildim.
Beyza da bu arada Gizem'i karşılamak için salonun kapısına kadar gelmişti, nerede kaldın dedi. Hep birlikte aramızdaki mesafeyi ortadan kaldırmıştık. Yorgunluğun verdiği hissiyatı üzerimizden atmak için hep birlikte biraz dinlenip sonra da duşa girdik. Duştan sonra dinlenmek için üçümüz yatarak uyuduk. Sabah mutfaktan gelen çatal kaşık tabak sesleriyle uyandığımda yatakta tek başımaydım. Biraz sonra kızlar gelip beni kahvaltıya çağırdılar. Kalktım, üstümü giydim, elimi yüzümü yıkayıp mutfağa geçtim, beraber kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra birlikte biraz daha vakit geçirdikten sonra kızları evden gönderdim. Akşama doğru Beyza beni aradı ve damdan düşer gibi, sana iş buldum, hem de babamın buradaki şirketinde dedi. Ben de teşekkür ederim ama torpille gireceğim bir işi kabul edemem dedim. Beyza, yapma işte böyle. Hem torpil değil ki bu. Bu sabah sen uyurken Gizem'le ortalığı biraz toparlayalım dedik. Salonda senin şirketlere gönderdiğin bir müracaat formunu bulunca, yanıma aldım ve bugün babama gösterdim. Babam da okuyup, vasıflarına uygun buldu ve seni işe almaları için personel şefine talimat verdi. Hem iyi bir maaşla başlayacaksın. Çarşamba günü personel şefiyle usulden bir mülakat yapacaksın. Tamam mı, dedi. Bir süre düşündükten sonra kabul ettim. Çarşamba günü Halit amcanın Ataşehir'deki şirketine giderek personel şefiyle görüşmeye girdim. Oradaki mülakatı da geçtikten sonra, Beyza'nın dediği gibi iyi bir maaşla işe başladım. Artık her gün işe gidiyordum ve düzenli bir hayatım olmuştu. Dayımı da arayarak artık işe girdiğimi haber verdim. Dayım çok sevindi. Bir ay falan sonra Halit amca beni evlerine akşam yemeğine çağırdı, konuşmak istediği bir konu varmış. Yemekte Halit amca, Emreciğim, bizimkiler yaz tatiline gitmek için yanıp tutuşuyorlar ama ben yarın Almanya'ya gitmek zorundayım. Sana şirketten izin çıkartacağım ve sen bizimkilerle iki haftalık bir tatile çıkacaksın, tamam mı? Merak etme, tatil süresince maaşın devam edecek, dedi. Ben hemen, tamam Halit Bey dedim. O da sadece iş yerinde Halit Bey dersin, burada Halit amca diyebilirsin dedi. Tatile bir hafta sonra çıkacaktık. İşe başladığımdan beri Beyza ve Gizem ile yakınlaşma fırsatımız olmamıştı. İkisini de çok özlemiştim ve Beyza ile tatile gitme düşüncesi beni oldukça mutlu etmişti. Sonunda tatile çıkacağımız gün gelip çatmıştı. Sabah saat altı otuz gibi uyandım. Bavulum zaten hazırdı.
Duşumu alıp giyindikten sonra, söz verdiğim gibi saat tam yedi sıfır sıfırda Beyzalarına ziline bastım. Kapıyı bana Aynur abla açtı ve şok oldum o anda. Aynur ablanın ilk kez sabahlıkla görüyordum. Çok çekici görünüyordu. Aynur abla, hoş geldin Emreciğim, gel içeriye dedikten sonra, arkasını dönerek banyoya doğru yürüdü. Ben içeriye geçtim ve kapıyı kapadım. Aynur abla, ben banyoya giriyorum canım, sen de Beyza'yı kaldır dedi. Tamam Aynur abla, diyerek Beyza'nın odasına gittim. Kapısı aralıktı. Beyza kısa bir pijama altı ve askılı bir bluzla yatıyordu. Beyza'nın yanağına bir öpücük kondurup arkasına yattım. Beyza'nın kulağına, Beyza, hadi uyan diye seslendim. Beyza dönüp, uyanığım zaten, kapının zilini çaldığında uyandım dedi sırıtarak. Birkaç dakika yatakta öpüşüp, sarılarak romantik anlar yaşadık. Banyodan gelen su sesi kesilince kalktık salona geçtik. Aynur abla banyodan çıkıp yatak odasına gitti. Bu sefer Beyza banyoya girdi duş almak için. Az sonra Aynur abla giyinmiş halde odasından çıkarak, Emreciğim hadi gel mutfağa, biz kahvaltıya başlayalım dedi. Beyza da duşunu aldıktan sonra geldi kahvaltıya katıldı. Kahvaltımız bitmek üzereyken Aynur ablaya telefon geldi. Aynur abla, tamam, iniyoruz deyip telefonu kapadıktan sonra hep beraber bavulları alıp aşağıya indik. Şirket çalışanlarından bir eleman güzel bir araba getirmiş aşağıda bekliyordu, arabayı Aynur Anla'ya teslim edip gitti. Biz bavulları yerleştirdikten sonra Aynur abla direksiyona geçti. Ben de ön tarafa Aynur ablanın yanına binecektim ki, araba kullanırken yanımda bir erkek olursa sinirli oluyorum diyerek arkaya binmemi istedi. Yolculuğa başladıktan yarım saat sonra, Beyza laptopuna kulaklık takıp, kulaklığın bir tanesini de bana verdi, diğerini kendi taktı. Böylece birlikte film izlemeye başladık. İki saattir yoldaydık. Aynur abla, Emre çok yoruldum, gel sen kullan biraz, dedi ve arabayı kenara çekti. Yer değiştirdik, arabayı ben kullanmaya başladım. İki saate bir yer değişerek, en sonunda Antalya'daki otele vardık. Halit amca hepimize ayrı ayrı birer oda tutmuştu, hiçbir masraftan kaçınmamıştı. Hemen odalarımıza çıktık. Odalarımıza yerleştikten sonra Aynur ablanın odasında buluştuk. Aynur abla, ben aşağıda bir masaj yaptıracağım, ardından gelir uyurum. Siz ne yapacaksınız, dediğinde, biz de dışarı çıkar dolaşırız herhalde, belki biraz havuza girer geliriz, dedik.
Aynur abla odadan çıkar çıkmaz, Beyza ile aramızdaki tüm sınırları ortadan kaldırdık. Sigaralarımızı içerken tedirgindim, Beyza'ya, annen gelip bizi böyle görmesin, dedim. Ama Beyza hiç istifini bozmadan, annem şu anda kim bilir kimle birlikte dedi. Ben tabii şok oldum, saçmalama, dedim. Beyza bana bakıp güldükten sonra, ne sanıyorsun? Babam sürekli iş nedeniyle ülke ülke, şehir şehir dolaşıyor, gittiği yerlerde yemediği nane kalmamıştır. Annem de ondan aşağı kalmamıştır dedi. Ben ne diyeceğimi bilemez haldeydim. Beyza sigarasından bir fırt çektikten sonra başını göğsüme koyup, seninle olmaktan çok memnunum dedi. Beyza'yı tanıdığım kadarıyla bu anlattıklarında gayet samimiydi. Sigaralarımız bitince Beyza elbiselerini giyinmek için yataktan indi giyindi. Annesinin odasından çıkmadan önce, otelin manzarasına bakmak için birlikte balkona çıktık. Otelin bahçesi çok büyüktü ve otelin özel plajına kadar uzanıyordu. Bahçede üç adet de küçüklü büyüklü yüzme havuzu vardı. Büyük havuzun kenarındaki bara ilişti gözüm, çok kalabalıktı, bir sürü bikinili hatun vardı. Beyza'ya hatunları gösterip, ben bu oteli çok sevdim, fıstık gibi hatunlar var dedim. Bu lafımın üzerine Beyza, istersen onlarla vakit geçirebilirsin dedi. Beyza'ya bakınca, ne bakıyorsun öyle ben ciddiyim dedi. Ben de olur dedim. İkimizde de hem yol yorgunluğu hem de birlikte vakit geçirmenin yorgunluğu vardı. Vakit de geç olmuştu, odalarımıza dağıldık. Duşumu aldıktan sonra, daha yastığa kafamı koyar koymaz uykuya dalmışım. Evet arkadaşlar, her itiraf farklı bir hikaye anlatıyor. Bu hikayelerin devamı için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.